İncecik yolu var. Bir çift selama güveniyorum. Gel otur yanıma. Ey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Ey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. İstanalım endaresi on yediye. Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Büyük lokmayı hiçbir güzel, sen de bir gün belki kapılırsın kim bilir. Dünyayı görmez olur gözlerin. Sen de bir gün belki verilir, uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir.
Evet, Orhan Bey gerçekten Başakşehir kurulduğundan beri fahri bir Başakşehirli. Biliyorsunuz bizim bu bölgemize gelen her sanatçı çok beğeniyor. Geçen gün Ahmet abi, Ahmet Özcan geldi Kayaşehir'e. Dedi ki başkanım burası çok güzel olmuş. Sizi dedim Kayaşehirli yapalım.
E, İnanmadığımız şeyi söylememeye çalıştım gerçekten.
Sizi Başakşehirli yapalım.
Ben başta da dedim siz yoktunuz. Ya çoluğu çocuğu eşimi getirip görsek mi ne yapsak bizden buraya taşınsak diye vallahi dedik.
Şimdi gerçekten teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz inşallah. Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim başkanım. Başkanım. Efendim bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Ya soyadı.